Şimdi telefon, tablet, dokunmatik kalemi yapacağız. Bir adet kalem, bir adet pamuk, bir adet bant, bir adet birazcık su, birazcık da alüminyum folyo, yani istediğiniz şey olabilir. Böyle olacak. Şimdi ilk önce kalemimizi elimize alıyoruz. Sonra pamuğumuzu alıp birazcık birazcık elimizi nemlendirip şöyle şey yapıyoruz, yayıyoruz. Evet. Şimdi şurayı böyle ucundan bantlayacağız. Evet. Burayı bantladıktan sonra alüminyum folyoyu alıyoruz. Şunu açıyoruz. Ve pamuk pamuk şeyini şöyle içten bir pamuk değecek şekilde yuvarlak bir şekilde saracağız. Şöyle. Evet. Bunu ekranını yaparken birazcık nemlendirebiliriz. Kurursa olmaz ama birazcık nemlendirirsek oluyor. Bu kadar. Şimdi yaptığımız kaleme deneyeceğiz. Evet. İşe yaradı. Böyle. Çok kullanışlı oldu bizim için. Tamam, bu kadar. Onaylıyoruz biz.